Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve bahçemize hoş geldiniz. Arkadaşlar şu alanda, yani şu mandalina ağacımız var bizim. Bunun altı bizim nane alanımız. Geçen sene burayı bayağı yolmuştuk. Nane hatta aktarmıştık bahçeden birkaç yere. Otlar gene bakın. Kuş otu, yoğurt otu, şurada sütleğen. Bunlar gene burayı işgal etmiş. Şimdi bunların önce buranın bir otlarını temizleyeceğim. Ondan sonra şu bahçemizde bizim e, değişik yerlerde naneler var. Onlardan böyle kökleyip burayı da kazıp naneleri buraya aktaracağım. Burada nane biraz daha bollaşsın. E, zaten bahçeyi çapalayıp yazlıklar için hazır hale getireceğimiz için onlar çapalanacak. Oradan kurtarabildiğimizi kurtaralım. Komşumuz da istedi nane. Çapalayacağınız zaman haber verin dedi. Nane lazım bize dedi. Onlara da vereceğiz. Önce burayı temizlemekle başlayalım. Şu mandalina sürgünleri var. Arkadaşlar artık yavaş yavaş bahar geliyor. Ağaçlar çiçeklenmeye başladı. Yabani otlar her zamanki gibi coşkuyla büyümeye devam ediyorlar. Bizim için ot yolma sezonu açıldı yani. Arkadaşlar burası nane doluydu. Hani nane gibi böyle baskın bir bitkiyi bile yıldırıyor yani bu otlar.
Yoğurt otları bakın, kuş otları. Bu da ceviz herhalde. Yine burada ceviz fidanı çıkmış. Arkadaşlar bakın, kuş otu halı gibi bakın. Bakın nasıl geliyor bak. Yoğurt otlarıyla işbirliği yapmışlar. Komşumuzun koyunu var ama tabii vermeden önce sormak lazım. Çünkü böyle çelerme falan diye aşıları falan oluyor onların böyle yeşile geçişte. Sormadan veririz. Dokunur. Bakın naneler tek tük buralarda kalmış. Mis gibi koktu. Şunlar bakın nane. Öyle bazı sağlam kökleri var ki köklenmiyor. Çapayla destek almak lazım. Bakın.
Burayı arkadaşlar otlarını yolunca güzel bir çapa alacağım. Sonra komşumuzdan aldığımız yanmış ahır gübresi vardı. Ondan açacağım. Sonra da böyle belli çukurlar açıp bahçemizdeki nanelerden buraya göçüreceğiz. İşte aslında bunları böyle bu kadar büyümesine fırsat vermemek lazım işte. Fırsat olmuyor arkadaşlar. Hani sürekli böyle küçükken yolunsa bu kadar büyümez bunlar. Ama fırsat lazım işte onun için. Allah nasip ederse bu yıl tarhana yapacağız arkadaşlar. Kendi tarhanamıza, kendi nanelerimizden koyacağız inşallah.
Halı gibi maşallah. Bakın burada bir grup nane hayatta kalmış, kalabilmiş. Şöyle onların etrafını da açalım. Daha önce bir kere buraya nane aşılamıştık. Hani oradan bahçeden getirip eklemiştik. Buranın, yani bu nane alanının otomatik sulama sistemi yok. Yani damlama sulamaya bağlı değil. Burayı biz geldiğimizde hortum salıyoruz. Burası zaten bakın havuz gibi ya. Burayı biraz göllendiriyoruz. Sulanıyor. Öbür taraf bahçe. Damlama sulamayla sulandığı için orada daha böyle coşkulu oluyor. Labadalar da çıkmış her tarafta. Burada ne otuysa kırınca ya da kesince süt çıkıyor içinden. Arkadaşlar hazır yeri gelmişken hatırlatayım. Videolarımızı beğenirseniz beğen tiki koyun. Ücretli değil. Eğer bize destek olmak isterseniz, yorum yaparsanız seviniriz. Sevdiklerinize de paylaşırsanız daha çok kişi bizim yaptıklarımızı görebilir. Yorum yapabilirsiniz. Olumlu olumsuz mümkün olduğu kadar cevap vermeye çalışıyoruz bütün yorumlara. Burada güzel nane varmış. Şöyle onları yoğurt otlarından Arkadaşlar otları bayağı yoldum gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle hafiften bir çapalayayım. Hem yabani otların kökleri de biraz seyrelsin. Hem de bazı yerlere böyle biraz daha derin çukurlar açayım. Şu ağaçtan biraz uzak yerlere şöyle. Bahçemizden taşıyacağımız köklü naneleri koyalım. Arkadaşlar çapaladım. Şöyle yanmış ahır gübresi almıştık komşumuzun bahçesinden. Eskileri de atalım. Arkadaşlar böyle şey yapmayacağım. Nane öbekleri için çukur açmayacağım. Şöyle hafiften belki deşeleyip oralara koyarım. Zaten nane arsız olduğu için oradan kökleneceğini düşünüyorum. Şimdi gidelim oradan nanelerimizi kökleyelim, getirelim. Arkadaşlar bak, sulanan yerde nasıl naneler. Tabi buralar çapalanıyor, sulanıyor. Toprak da tuğla gibi olmuş. Oradan sökemeyeceğiz.
Arkadaşlar bayağıdır yağmur yağmıyor İzmir'e. Onun için toprak sert. Bel bile zor giriyor yani. Arkadaşlar bir tur kökledik şöyle bakın. Böyle nane pazardan alıp da şey yapabilirsiniz. Köklendirebilirsiniz. Suya ıslatın. Köklenecektir. Köklendikten sonra bahçenize ya da saksıya dikebilirsiniz. Nane öyle nazlı bir bitki değil. Bizim sadece şu e, pırasaların olduğu yerde vardı. Biz bahçeyi ilk aldığımız zaman şöyle bir öbek. Sonra biz çapaladık. Çapalarken de mümkün olduğu kadar topladım köklerini, halbuki ayırdım ama ne kadar toplarsanız toplayın bir tane bile kalsa oradan böyle toprağın altından her tarafa gidiyor. Bayağı istilacı bir şey yani, bakın. Bakın şu nane kökü. Şuna bakın. Bu nane bakın. Buradan yürüyor, gidiyor. Oralardan sürgün veriyor hep. Şöyle hafiften eşeliyorum arkadaşlar. Kökleri toprağın altında kalırsa tutunma şansı daha yüksek olur.
Bir de buraya çünkü su vereceğiz şimdi. Şuralarda falan demin çapalamaya çalıştım. Onun altlarında kökleri var. Şimdi gübreyi attık. Suyu da verince birçok yerden yeni yeni naneler çıkacak. Bakın bunları hep daha önce biçmişiz. Şimdi bunların eğer kurumadıysa hep bu diplerinden, şuralardan, bakın bunlar hatta nane bakın. Bu köklerden, altlardan, toprağın altında gerekli ortam bulunca oralardan sürecekler. Şöyle bakın, bunu böyle dikiyorum. Buralardan köklenecek bu. Kırılsa bile oradan köklenecek. Arkadaşlar toprak sert olduğu için şöyle biraz sulayayım.
Hazır almışken götüreyim arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle bölge bölge <coughs> nanelerimizi diktik. Orada bahçemizden toprağıyla köklediğimiz. Şimdi şurayı böyle göllendireceğiz. Sulama işini de yapacağız. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bildirim zillerini açmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı, Instagram'dan ve Facebook'tan bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.